Vitamin ve takviye gıda kullanımı son yıllarda artış gösterdi. Oysa dengeli beslenildiğinde vücutta vitamin eksikliği yaşanmıyor. Uzmanlar doktor gerekli görmedikçe vitamin veya takviye gıda alınmasını doğru bulmuyor.
Hastalıklardan korunmak için kullanan da var, enerji versin diye içen de.
Kafama göre kullanıyorum. Doktor yazmıyor. Bağışıklığımı güçlendirmek için alıyorum eczaneden.
Kendi araştırmalarım sonucunda kendimi daha zinde hissetmek için kullanmaya devam ediyorum.
Eczacım ne derse onu kullanıyorum. Bana iyi geliyor. Şu anki besinler hiçbirisi doğal değil. Vitaminlerin daha güvenli olduğuna inanıyorum.
Oysa uzmanlar gerekmedikçe vitamin ve takviye gıda alınmasını önermiyor.
Bağışıklığı kuvvetlendirmek adına alınan vitaminler doktor tavsiyesi olmadan kullanıldığında vücutta birikme yapıyor. Bu da birçok sağlık problemine davetiye çıkarıyor.
Sınırların dışında kullanılan her vitamin, mineral vücuda zarardır. Dışarıdan aldığımız her şey uygun dozda ve gerekli değilse zehir etkisi yapar.
Peki hangi durumlarda vitamin veya takviye gıda kullanılmalı?
Baş dönmesi, göz kararması, halsizlik, işte böyle genel anlamda enfeksiyona yatkınlığı olan kişiler bu durumda hekime başvurur. Bu eksikliklerin giderilmesi için tetkikler yapılır. Bu kriterlere uyuyorsa tedavi başlanır. Eğer bu kriterlere uymuyorsa beslenme tedavisiyle düzenlenmeye çalışılır.
Uzmanlar vitamin ve takviye gıdaların internetten değil eczaneden alınması gerektiğini söylüyor.